Bir bakış baktın, kalbimi yaktın, aşkın kemendini boynuma taktın. Bahçemde gülün, kapında kulun, olmaya razıyım sevgilim senin. Canım fedadır senin yoluna, günahlarında benim boynuma. Çıkalım senle Bağdat yoluna. Sen bir şahinsin, ben garip serçe. Attın kalbime demirden pençe. Attın kalbime demirden pençe. Ha Allah! Attın kalbime demirden pençe. Yürü be Fikret abi!
Oğlum sen demin tıraş olmadın mı lan?
Oldum abi.
O sakal ne öyle?
Allah Allah. E sen gördün abi.
Ha. Hayırdır oğlum? Ne Aydemir'i düşünmekten patlıyor tabii değil mi? Ya. Düz git, düz girme bir yere. Oğlum senin tiroid bezlerin mi bozuk lan?
Niye?
Bu halin ne?
Ya abi gözünü seveyim, sen de gördün işte ya. Sabahleyin çık bıçaklığında tıraş oldum.
Oğlum sen parayı bulalım demiyor musun?
Diyorum.
E bu nasıl bir şekildir Müjdat ya? Çim adamı gibisin ya. Dakikada bir kılın çıkıyor.
Fikret abim hoş geldin.
Serkan ne haber birader?
İyi abicim, teşekkürler.
Günaydın.
Günaydın. Müjdat abi hoş geldiniz.
Merhaba kardeşim.
Müjdat, şu arabanın arkasındaki tabloyu alın içeriye koyun da Serkan'a bir sürpriz yapalım hadi.
Geçelim bahçeye abi.
Gelsene birader.
Geçelim.
Oturtma, kaldırma. Oturtma, kaldırma. Yürü. Ha? Oturt, kaldır. Oturt, kaldır. Oturtma, kaldırma. Yoksa çocuğun olmaz kızım.
E, isim neydi?
Güngör.
Heh, Güngör Bey. Yani Fikret abi bu tabloyu kendisi seçti. O yüzden çok iyi bir yerde bulsun.
Hay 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 hay.
Buyurun, nereye koyacağız?
Ne demek? Hemen şuraya koyacağız.
Olur, güzel. Ben size yardım edeyim mi bunu?
Tabii tabii, zahmet olmazsa.
Ah, ne demek? Aman dikkat, lütfen yavaş.
Tabii tabii.
Lütfen.
Tablo da on numara enerji verdi salona.
Hı hı, tabii.
Siz Serkan Bey'in babasını tanıyor musunuz? Armatör.
Yok, tanımadım.
Geçen gün Abramovich gelmiş, yaz siparişi vermiş. Bize gelse Abramovich geldi, Abramovich geldi diye ortalığı velveleye veririz. Bunlarda ne kibir var, ne hiya var. On numara insanlar. Hele bir Serkan Bey'imiz var. Tertemiz, pırıl pırıl bir insan evladı.
Oğlum tımar lazım, tımar tımar.
Bugün nasıldım hocam?
Gün geçtikçe daha iyisin Melis.
Atlara da yıllarını verdi Fikret abin.
Binici miydiniz abi?
Ya ticari amaçlı kullanıyorduk, altılı hesabı.
Fikret abi, hoş geldiniz.
Günaydın. Günaydın Melis'ciğim, nasılsın?
Günaydın. Ben bir üstümü değiştireyim, hemen geliyorum.
Tamam.
Vallahi kumar bana uzak Fikret abi. Ne merak ettim ne de merak ettiririm abi.
Tabii, tabii, tabii. Aman atlardan uzak dur Serkan. Aman. Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
İsmi ne bu güzelliğin?
Selahattin.
Selahattin. Atın adı.
Evet.
Senin isim?
Beyaz Saray.
Amca bambaşkaymış ya.
Fikret abi çaktırma. Selahattin abi çok eski jokeydir, ünlüdür. Veli Efendi de attan düştü. Haddi dengesi biraz bozuk. Senelerden beri bizim yanımızda abi.
Hadi ya, hiç belli etmiyor bak.
Çaktırma.
Memleket nere dayı?
New York.
Yapma ya.
Ne?
Melis Hanım'ı tanıyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nin en nezih antikacısıdır.
Müjdat. Gözlerimin içine bak Müjdat. Hazır mısın lan? Şimdi. O yanındaki pezevengi kov Müjdat. Düşmanın o senin.
Nasıl abi? Ne oluyor ya? Lan!
Serkan, bu amcayı dışarıya salmayın, vallahi öldürürler.
Haklısın Fikret abi ama babam seviyor. Ne yapalım?
Vay, branş mıranç yedin bitirdin kendini Serkan be.
Bu arada Fikret abi, babamlar geliyor akşam abi. Babamların yanında ne olursun okuldan kovulduk falan deme. Sertifikalarımızı sonra postayla göndereceklerdi abi.
Serkan, sen Fikret abini tanımamışsın galiba. Fikret abin kimseyi satmaz oğlum. Bunu böylece bil.
Efendim, bir bakabilir misiniz?
Efendim Güngör.
Bir şey söylemek istiyorum, önemli.
Söyle Güngör'cüm.
Serkan Bey, Fikret Bey'in yanında getirdiği arkadaşı yukarıda argo kelimeler falan kullandı. Çok affedersiniz ama siktir git lan falan dedi. Çok tuhaf oldum.
Güngör, saçmalama, onlar bizim misafirlerimiz, duymamış olayım bunu.
Ama Serkan Bey çok zoruma gitti.
Lütfen diyorum sana. Sen hala burada mısın? Koş git babamları al gel. Koş.
Emredersiniz.
Ne oldu lan?
Müjdat Bey bir şeyler demiş de. Deli ya bu da, uyduruyor bir şeyler.
Bu mu diyor?
He söylüyor. Müjdat Bey bir şeyler demiş ona yukarıda.
Müjdat aslan gibi çocuktur.
Senin arkadaşın abi tabii öyle olacak.
Fikret abi.
Serkancığım kusura bakma. At biraz beni tribe soktu. Şu ellerimi falan bir yıkayıp geleyim.
Tabii abi.
Abi bana bir şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Bilmiyorum abi, galiba yediğim bir şey dokundu.
Ne yedin amına koyayım? Kedi mi yedin ya?
Yok be abi.
Bu halin ne ya? Herif deli zaten, seni görüp iyice delirecek. Yürü ya. Lan evdeki köpeği yemedin değil mi?
Yok yemedim Fikret abi, çok kötüyüm ben ya.
Bir şeyi de bil Müjdat. Her şeyi ben öğretmeyeyim yani. Allah Allah. Oğlum senin kaşların da çıktı lan şimdi.
Abi Allah belamı versin bilmiyorum, korkutma beni ya.
Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz bir anlamıyorum ki ben ya.
Abi galiba nazara geldim ben ya. Baksana şu halime.
Allah'ın makine. Gel. Ya bu ne arkadaş? Vallahi midem bulandı ya. Bu ne ya?
Ya tamam abi hadi.
Dur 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 dur. Önce yüzler. Müjdat gözünü seveyim git bir berbere yaktır şunları ya.
Tamam Fikret abi, ben servisi dağıtayım, akşam seni almaya gelirim.
Tamam geç kalma.
Tamam.
İyi misin oğlum?
Ya yanıyorum abi.
Allah Allah. Bak nazara geldik ha.
Geldik abi geldik. Nazara mı geldik? Başka bir şey mi geldik bilmiyorum abi.
Merhaba.
Merhaba. İyi günler, iyi tatiller.
Gel canım. Teşekkür ederim. Sağ olun size de.
Müjdat abi dur.
Allah!
Ne oldu?
Anne, Müjdat abi insan oldu, köpek oldu.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin? Ay hoştu lan! Amına koduğumunun.